Rusya ordusu Kızıl Meydan'da gövde gösterisi yaptı. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı kazanılan zaferin yıl dönümünde füze kalkanını delen füzeler görücüye çıkarıldı. Rusya, NATO'nun füze kalkanına hiçbir savunma sisteminin durduramadığı bu füzelerle meydan okudu. Orayı. Askerler ve tankların geçiş töreninin ardından sıra füzelere geldi. Gözler İskenderme ve Topol M adı verilen bu füzelerdeydi. <laughs> Rusların görücüye çıkardığı bu iki füze Amerika ve NATO'nun füze kalkanı projesine karşı geliştirildi. Özellikleri füze savunma sistemlerine yakalanmamaları. Nükleer başlık taşıyabilen ve dünyanın en uzun menziline sahip olan füzeler hedefe sabit gitmiyor, sürekli yön değiştirebiliyor. Bu sayede füze kalkanları tarafından vurulamıyor. <laughs> Rusya, NATO'nun füze kalkanına hiçbir savunma sisteminin durduramadığı bu füzelerle meydan okudu. Askerler ve tankların geçiş töreninin ardından sıra füzelere geldi. Gözler İskender ve Topol M adı verilen bu füzelerdeydi. Rusların görücüye çıkardığı bu iki füze Amerika ve NATO'nun füze kalkanı projesine karşı geliştirildi. Özellikleri füze savunma sistemlerine yakalanmamaları nükleer başlık taşıyabilen ve dünyanın en uzun menziline sahip olan füzeler hedefe sabit gitmiyor, sürekli yön değiştirebiliyor. Bu sayede füze kalkanları tarafından vurulamıyor.